Evet, şimdi bir tane for each örneği yapalım. For each, önce bir dizi yapalım. Burada veriler girelim. Şu şekilde dizi tanımlıyoruz. A diyelim. B diyelim. C diyelim. D diyelim. Sonra da nokta nokta virgülle ayırıyoruz. Nokta nokta diyorum. Alfabeyi yazdığımızı düşünelim. Buraya hatta alfabe diyelim. Dolar alfabe. Bu şekilde alfabenin ard arda yazıldığını düşünelim. Tek tek birinci harf, ikinci harf demek yerine alfabenin hepsi bir değişken içinde tutulabilir. İşte burada for each diyoruz. For each dedikten sonra dizimizi buraya gönderiyoruz. Alfabeyi gönderiyoruz. Alfabe. Gönderdikten sonra bunu nasıl alacağımıza bakıyoruz. Harf olarak bunu kullanalım diyoruz. Geliyoruz. Echo harf adı dolar harf. Daha sonra da B R ile burası devam etsin. For each döngüsüne geliyorum. Bakın A, B, C, D dedi. Bu şekilde gördüğünüz gibi tekrar yapmış oldu.